Merhabalar. C#'ta bir metni dikey yazdırmak için öncelikle kullanıcıdan bir metin alalım. Bunun adına da mesaj diyelim. Ve akabinde bunun kullanıcıdan alınması gerektiği için yine buradan string mesaj diyelim. Ve bunu bir döngü şeklinde yazdırmak istediğimizde bunun yazı boyutu, metin boyutu yazılan mesajın boyutuyla aynı olacağı için mesaj.length diyoruz. Ve bir alt satırda da döngünün içerisinde yatay yazılan bu mesajı dikeye çevirmek için mesaj değişkenimizin içerisinde buradaki sayaç değişkeni olan i'yi yazmak suretiyle bitirmiş oluyoruz. Şimdi bunu görüntülemek istediğim zaman kullanıcıdan verilen bir mesajı yatay olarak verilen bir mesajı dikeye çevirdiğini görebileceğiz. Denediğimizde bakalım. Merhaba yazdığım zaman bakın dikeye çevirdiğini görüyorsunuz. Bunun tabi karşısına yazması için de line'ı buradan sildiğimizde yazmış olduğumuz mesajı dikey olarak bakın yazıldığını burada görmektesiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.